Vallahi böyle böyle devam ediyor zaten Galatasaray.
Leyla az önce mail attım.
Bugün de çok mutlu olduk. UEFA'ya mı?
Yok, NASA'ya.
Evet. <laughs> UEFA daha mantıklıydı bak, ben sana söyleyeyim.
NASA'ya mail attım. Dedim ki bu Osimhen hangi gezegenden geldi? Abi fizik kuralına aykırı bir adam bu ya.
Hayır olsun.
Ha?
Hayır olsun.
Hayır, NASA da cevap verdi. Biz onun gezegenini bulamadık.
Tabii onlar da şu anda mesai, şu anda onlar da mesai saati, gündüz saatleri verebilirler cevap yani.
Tabii <laughs> şimdi UEFA'dakiler uyuyordur. NASA'ya atayım dedim maili.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Niye gülüyorsun? NASA'ya mail atamaz mıyız yani?
Niye beni ciddiye mi almayacak NASA?
Estağfurullah, seni ciddiye almamak <laughs> yani hocam NASA'nın ayıbı olur. Bu arada gol krallığı listesi de 6 golle Victor Osimhen gol krallığı listesinde şu anda zirvede yer alıyor. Hemen arkasında Haaland 5 golle, Kane, Harry Kane yine ve Kylian Mbappe 5'er golle Victor Osimhen'in arkasındalar. 6 golle Victor Osimhen Galatasaraylı futbolcu, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu, gol krallığı listesinde de an itibariyle zirvede yer alıyor.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Buyurun. Çok şey söyle, yayın uzun.
Son penaltı oldu. Son penaltı oldu. Osimhen gitti topu aldı, Sané'ye verdi. Gel sen at dedi. Bak ben mesela şeyi bilmiyordum. Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez kariyeri boyunca hat-trick yaptığını bilmiyordum.
Evet, şimdi arkadaşım paylaştı.
Tamam mı? Adam ben hat-trick yapmama gerek yok. Benim arkadaşım da bir gol atsın diye hat-trick ilk kez yapacak olmasına karşın gitti topu Sané'ye verdi abi. Bu esasında takım içindeki birlikteliğin önemli bir göstergesi.
Haklısın. Çok haklısın.
Bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Şu anda gol krallığı listesinde 6 gol.
Ayak bir şey söyleyeyim mi?
Verse Sané'ye 5 kalacaklar Haaland'la beraber. Değil mi?
Emre Bol, santraforum. Bak babamın oğluna o topu vermezdim biliyor musun?
Ya.
Bak bir istatistik daha geldi Ümit Karan.
Bak net konuşuyorum sana.
Galatasaray 13 yıl sonra ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 3 maç kazandı diye. Bu arada en iyisinin iyisi paylaşımı da Galatasaray'dan geldi az önce.
Güzel paylaşım. Yani çok önemli bir galibiyet aldık. Yani 9 puan önemli bir sayı, önemli bir puan.
Çok, çok.
İçeride de maçı kazandığından kendini bir üst gruba attın.
Hayır, şu andan itibaren. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda Galatasaray'ın 9 puanı var. Biraz sonra arkadaşlarımız getirirler. Galatasaray artık bence 24 kesin. Bundan sonra yeni plan şu. Okan Hoca'nın yeni planı şu. Bence. İlk 8'e kendimi nasıl atarım? Oraya atarsa çok büyük avantaj kazanır. Çünkü zor <laughs> maçlar var. Gerçekten zor maçlar var.
Çay getirmiyor.
Yani Manchester City maçı zor mesela, deplasmanda oynayacağım Manchester City ama o zamanlara kadar kalmaz ya, oralara kalmaz zaten, kalmaz o iş.
Çok var oraya. Ocakta orası.
Yani şu maç Galatasaray'ın grupta kalmasını belirleyici bir karşılaşma oldu. İlk 24 için ben Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Müthiş bir başarı. Osimhen daha ne yapsın abi? Nerede atsın abi bu adam da?
Daha ne yapsın?
Ya İtalya'da bir takımı şampiyon yapmış, öyle uzun seneler şampiyon olamayan bir takımdan bahsediyorum. Napoli'den bahsediyorum.
Ya sen çok güzel bir şey söyledin bu arada demin. Hakikaten yani gol krallığında belki zirvede olmayacak.
Evet, adam diyor ki sen at diyor.
Ve yani böyle bir kariyer şeyi ya
Deli. Deli.
Ceyla diyorum ki bak babamın oğluna bırakmazdım topu.
yeter ki takım kazansın gözüyle bakıyor.
Sen bırakmazdın, seni biliyoruz.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapacaksın ya. Kolay bir şey mi Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapmak?
Çok doğru söylüyorsun vallahi.
Dünyanın en zor ligi abi bana sorarsa. Bak Dünya Kupası'ndan bile zor bence Şampiyonlar Ligi. Bu kadar ciddi bir turnuvada hat-trick yapacaksan torununa torban anlatırsın.
Bu ara futbol çok enteresan bir spor biliyor musun? Çok enteresan bir oyun. Yani insanın dengesini de bozar. Barış Alper hafta sonu büyük tepkiyle sahayı terk etmek zorunda kaldı. Doğru mu? Oyunun kaderini değiştiren oyuncu Barış Alper oldu arkadaşlar. Kimse, tamam Osimhen maçın %100 yıldızı ama oyunun kaderini, gidişatını, skorunu, tabelayı değiştiren oyuncu Barış Alper oldu.
Ki bunu da maçtan önce söyledi.
Abi atamadın. Barış Alper girene kadar gol atamadın. Barış Alper girdikten sonra Galatasaray daha çok önde basmaya, daha çok önde pozisyonlar bulmaya başladı. Barış Alper şimdi bak arkadaşlar bazen bazı oyunculara haksızlık yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Şimdi Barış kötü oynayabilir. Bu arada lige iyi başladı Barış. İlk 2-3 maçı Barış aldı yani 3 puanı Barış getirdi Galatasaray'a. Şimdi bu transfer mevzusundan sonra kafası karışmış Barış var mı? Var. Mental olarak sıkıntılı bir Barış var mı? Var. Ama sen hiç Barış'ın kötü koştuğunu gördün mü ya? Her zaman mücadele ediyor. Yapar yapamaz. Her zaman mücadele ediyor. Bak koşu mesafelerine. Takım içinde en çok koşan oyunculardan bir tanesi her zaman. Her zaman. Yani bu kadar Galatasaray için bir şey yapmaya çalışan, bu kadar kendini yırtan, yapamasa bile yırtan, kötü oynasa bile hep iyi koşan bir adama sen nasıl ıslıklarsın abi tribün ya? Ya ben vallahi Galatasaray taraftarları bazı anlamakta güçlük çekiyorum. Bu Kerem konusunda da böyleydi. Kerem de oynuyordu, atıyordu, attırıyordu. Islıklıyorlardı Kerem'i. Kerem gitti. E ne oldu abi? Hala orada sıkıntı yaşıyorsun yani. Kerem'in sıkıntısını yaşıyorsun.
Ya tribün, niye gülüyorsun Nazlı?
Aramızdaki diyaloglara gülüyorum maç seyrederken. Herkes başka bir alemde. Ben diyorum vallahi gol diyorum. <laughs> Emre Bey vallahi gol dedi.
Ya penaltı gol oldu. Vallahi gol dedi biliyor musun?
Vallahi gol dedi. <laughs>
<laughs> Şimdi Barış, şimdi ilk yarıyı seyrettik.
Evet buyurun.
Ben de böyle hani sosyal medyada çok aktif olmasam da fena değilim. <laughs>
Takipteyiz. <laughs> Evet Karan, görüyoruz.
Takipteyiz.
Bir baktım Sara yerine Barış Alper sesleri. Bir hafta, 3-5 gün önce Barış Alper dışarı diye sosyal medya.
Islıklanıyordu.
Sosyal medya paylaşımları.
Ya.
Ne oldu? Bak Okan Hoca doğru değişikliği doğru zamanda yaptı. İlk yarıda Sara'yı sağ bana göre en kötüsüydü. Çıkartıp. Çünkü Sara orada oynama potansiyeli yok. Forvet arkası bir de baskı yapacak. Baskı yapan bir oyuncu da değil. Ön alan baskısında faydalı olmaz sana Sara.
Sadece duran topu iyi kullanıyor.
Duran topları iyi kullanıyor.
Şimdi Allah var, iyi kullanıyor.
Bir tanesini kullandı. Osimhen vurdu. Onun dışında Sara'yı göremedik Sara. Barış'ı oraya attı. Sonra Sané'yle değiştirdi. Bir ara Sané'yi aldı içeri. Sonra Salah'la değiştirdi. Barış'ı kenara attı. Kendini buldu.
Sonra Barış'ı kendi yerine attığı anda geldi Barış penaltı yaptırdı zaten.
Kendi yerini buldu.
Bu arada Osimhen'e penaltı attığı diye burun kıvıranlar var. İki penaltı pozisyonunda da golü atıyordu biliyor musun yine Osimhen? Yani Barış'ın ortasında adam eliyle tutmasa kafayla içeri girecekti yani.
Evet. Evet. Girecekti.
Anladın mı? Yani adam hep oyunun içerisinde attığı ilk gol abi oraya ne zaman geldin? Işınlandın mı be adam ya?
Çok hızlı.
Çıt diye kafayı koydu araya soktu ya. Ya şöyle devamlı sokuyor kafayı bir yere ya.
Maşallah diyor.
Ümit.
Sané'ye şunu sormak lazım. Sané çok büyük takımlarda oynadı. Büyük işler yaptı. O takımda sana üçüncü gol atmak üzere bir santrafor topu verir miydi?
Ama sana de yaptığı şıklık öyle deme.
Bir dakika. Tamam, bir dakika. Hayır. Bu duygusal anlamda bir bağlayıcıdır. Aile ortamını gösteriyor. Almanya'da öyle aile ortamları. Kimse bana hikaye anlatmasın. Geç, ben orada yaşadım bildim. Orada aile ortamı yok. Sevgi yok. Burada sevgiyi de buldu. Gitti bir arada bir tatile gitti. Orada bir kavga, gürültü, patırtı. Bir geldi. Kendini antrenmanlara verdi. Coştu. Biz abi adamı top ayağından alamıyorsun ki normalde. Bir dribling yaptı biliyorsun. 50 metre neredeyse. Abi çarpa çarpa gitti. Ya inanılmaz. Ben çok keyif alıyorum sana izlerken. Ve Alman milli takımı her maçta cevap veriyor. Alman milli takım teknik direktörüne her maçta cevap veriyor.
Evet.
Cevap vermeye devam edecek. Çünkü bu aile ortamı bir daha yakalayamaz. Diyorum ki benim santraforum bana topu getiriyor. Adam hat-trick yapacak. Bunu dünyada hiçbir yerde kolay kolay göremezsin. İnanmıyorum. Büyük bir şey yani. İnanılmaz.
Sen bir de yani son derece objektif bir şekilde dedin ki az önce ben hayatta vermezdim topu.
Tabii. Vermezsin çünkü hat-trick yapacaksın. Ya Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick ne demek abi?
Abi kaç defa yapabilirsin ya?
Doğru vallahi çok doğru.
Ya ben 2 tane attım en fazla arka arkaya.
Ya şöyle şeye baksana bir.
Liverpool'a.
Bunu konuşalım.
Aha.
<laughs> Araya da reklamı sıkıştırdım ha.
Şeye baksana bir.